Sıfırdan başlayanlar için Büyükbaş Hayvancılık Rehberi serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hayvancılık yapacağın yer neresi olmalı? Su, elektrik, yol, hepsi çok önemli. Detaylar bu videoda. Hadi sahaya inelim. İlk bölümde büyükbaş hayvancılığa neden girmemiz gerektiğini artıları ve eksileriyle ele almıştık. Şimdi ise gelelim işin en somut adımlarından birine. Arazi seçimi ve altyapı planlaması. Unutmayın, hayvanlarınızın verimi ve sizin işinizin rahatlığı doğru bir arazi seçimiyle başlar. İlk ve belki de en önemlisi su. Büyükbaş hayvanlar için sürekli ve temiz suya erişim hayati. Bu nedenle seçeceğiniz arazinin yakınında yeterli su kaynağı olması şart. Kuyu açma imkanı, dere veya gölet yakınlığı size büyük avantaj sağlar. Susuz tarım olmaz, susuz hayvancılık hiç olmaz. İkincisi yem ve otlak potansiyeli. Eğer hayvanlarınızın rahatça otlayabileceği geniş meralarınız varsa bu size büyük bir maliyet avantajı sağlar. Yoksa bile yem depolama alanları ve kendi yem bitkinizi üretebileceğiniz yeterli alana sahip olmalısınız. Üçüncüsü ulaşım. Çiftliğinize yem, ekipman getirecek, hayvanlarınızı taşıyacak ya da ürünlerinizi pazara götüreceksiniz. Yolların durumu, merkeze ve ana yollara olan uzaklık çok önemli. Kışın kapanmayan, her mevsim ulaşımın sağlanabildiği bir yer olmasına dikkat edin. Ulaşım ağı güçlü bir çiftlik her zaman bir adım öndedir. Araziyi seçtik, şimdi sıra altyapıda. Hayvanlarımızın rahat edeceği, verimli olacağı modern barınaklar tasarlamalıyız. Hava sirkülasyonu, hijyen, yeterli alan, uygun zemin hepsi çok önemli. Gübre yönetimi için de uygun depolama alanları ve çevre dostu sistemleri şimdiden planlamalıyız. Unutmayın, mutlu hayvan verimli hayvandır. Son olarak elektrik ve diğer tesisatlar. Sağım makineleri, ısıtma, aydınlatma, su pompaları. Modern hayvancılık için elektrik olmazsa olmaz. Ayrıca atık yönetimi ve su arıtma sistemleri gibi çevre dostu çözümleri de planlamanıza dahil etmeyi unutmayın. Bunlar uzun vadede hem size kazandırır hem de doğayı korur. Bu bölümde arazi seçiminin ve altyapı planlamasının ne kadar kritik olduğunu konuştuk. Eğer hayvancılık hayalleriniz varsa bu adımları asla atlamayın. Bir sonraki bölümde sürünüzün geleceği için en önemli kararlardan biri olan hayvan ırkı seçimi ve tedariki konusunu ele alacağız. Sizin için en uygun ırk hangisi? Sağlıklı hayvanı nasıl bulursunuz? Tüm bu soruların cevapları bir sonraki videoda. Bu serinin devamını kaçırmamak için hemen şimdi kanala abone olup hesabı takibe alın ve bildirimleri açın. Sorularınızı yorumlarda benimle paylaşın. Sefaburan.com'dan sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutma. Hangi konuda video yapmamı istiyorsan yorum veya direkt mesajla gönder, videosunu yapayım.